Evet, şimdi ready olayını görmüştük ilk olarak. Ready hariç tabii ki örneğin fare ile bir elementin üzerine geldiğimizde, bir buton seçtiğimizde, bir elemente tıklama yaptığımızda, bir klavyeden bir tuşa bastığımızda arkadaşlar bunların hepsini biz bir ateşleme işlemi, Türkçe'ye ateşleme diye çevirebiliriz, fire işlemi diyoruz. Yani bir olay bunların hepsi arkadaşlar. Ve olay tetikleniyor. Tetiklendikten sonra tabii siz de o anda kodlarınızı yazıyorsunuz. Tetiklendikten sonra şunları, şunları, şunları yap diyebiliyorsunuz. Tabii olayları jQuery şu şekilde gruplamış durumda. Fare olayları, klavye olayları, form olayları, document olayları olarak. Örneğin buradan örnek vermek gerekirse tabii double click'ti veya clicked. Mouse enter'la arkadaşlar mouse'da üzerine geldiğinizde, mouse leave mouse üzerinden ayrıldığında, örneğin şuranın üzerine geldim, ayrıldım gibi. Burada arkadaşlar keyboard olaylarını görüyorsunuz. Keypress, keydown gibi. Burada form olayları, form submit edildiğinde şunu yap, form değiştiğinde şunu yap gibi. Diğer taraftan arkadaşlar form yüklendiğinde, form resize edildiğinde, form scroll edildiğinde, örneğin scroll'da şöyle bir sayfa olduğunu düşünün. Arkadaşlar mouse'unuzu aşağı doğru çekiyorsunuz haberi. O sırada arkadaşlar bir içeriği başka içerikler yüklenmeye başlıyor. Örneğin bu nerede çok kullanılıyor? Örneğin Facebook'ta arkadaşlar. Size ana bir içerik geliyor. Siz scroll ettikçe arkadaşlar diğer içerikler yüklenmeye devam ediyor. Veya işte Twitter veya benzeri. Arkadaşlar bu tür olayların hepsi jQuery'de kolay şekilde kodlanabiliyor. Şimdi bunları en güzeli örnekle de görelim. Adım adım görelim. Mesela arkadaşlar P etiketinin üzerine basıldığında. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar ben bunu. Şurada bir kodumuz vardı. Burada arkadaşlar P etiketi için ready fonksiyonu içinde şöyle bir olay tanımlamak istiyorum. Pardon, bu olay sonradan da çalışabilir. Ready'nin içine tanımlamayalım. Örneğin arkadaşlar tüm paragraf etiketleri için üzerine tıklama yapıldığında gizlesin. Şimdi arkadaşlar burada tüm paragraf etiketlerini seçmek için şunu yapıyorum. Click işlemi diyorum arkadaşlar. Click'in şöyle bölümünü yazalım. Şimdi click'le ne yapılacak? Arkadaşlar buraya bir fonksiyon tanımlayacağız. Function'la başlıyorum. Parantezlerimi yine açıp kapamayı unutmuyorum arkadaşlar. Söz dizimi yazarken dikkatli olun. Şimdi arkadaşlar burada click yapıldıktan sonra ne olacak? Örneğin diyeceğiz ki seçilen element Şimdi seçilen element dememiz için burada ne kullanmışız? Bakın arkadaşlar, bu this'i ileride kullanacağım demiştim size. Hangisi ise this demek arkadaşlar seçilen elementi işaret ediyor. Şuradaki gibi. Şimdi ben de diyeceğim ki seçilen element. Bu hangi paragraf etiketi tıklandıysa onu ide yap. Yani ben style'ını arkadaşlar değiştir. Display none yap. Arkadaşlar çalıştıralım. Bakın şimdi tabii daha tıklama yapmadım. Üzerine geliyorum. Tıklama yapıyorum. Bu arada bunlar paragraf mı? Paragraf. Yok arkadaşlar, bir dakika. Function this ide. Şunu şöyle yapalım. Şimdi tahmin ettim arkadaşlar. Şimdi burada ne yazık ki arkadaşlar şuraya koyarsanız yine, evet, bunu yapmamız iyi oldu. Run dediğimde arkadaşlar, tıklama yaptığımda bu click bunlar için tanımlanmamış oluyor. Diyeceksiniz ki bunu ne yapabilirim? Nasıl çalıştırabilirim? Ya arkadaşlar script etiketini aşağıya yazacaksınız veya diyeceksiniz ki click olayları ready yaptıktan sonra tanımla diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım bunu görelim. Çünkü burası önemli arkadaşlar. Bakın ben tıklama yaptıkça gidiyor. Tabii bu gitmedi. Diyeceksiniz bu niye gitmedi? Çünkü bu arkadaşlar bir, hatta şöyle yazalım, span bu. Paragraf etiketi değil. O yüzden de ona bir olay tanımlamadım arkadaşlar. Ama diğerlerinin gittiğini görüyorsunuz. Tabii giderken de arkadaşlar bunu her zaman söylüyorum. Bakın koda baktığımızda display none olduğunu görüyorsunuz sadece. Aslında gitmiyorlar arkadaşlar, oradalar. Sadece görünürlüğü değişiyor arkadaşlar. Şimdi burada ready'nin içine yazdığımı dikkatinizi çekerim olayı. Sebebini anladık. Ve arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Bakın size bu konuda hep uyarıyorum. Tüm etiketlerin oluştuktan sonra, render edildikten sonra gelip buraya script'i direkt tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tabi o zaman ready'ye ihtiyacınız kalmıyor. Çünkü tüm etiketler oluşmuş durumda. Bakın arkadaşlar böyle çalışır. Bu nokta arkadaşlar çok çok önemli. Bu noktada sizi uyarıyorum. Evet, bunu da yaptık. Diğer mouse olaylarını arkadaşlar size bırakıyorum. Bunların denemesini siz yapın. Çift tıklama var bakın. Hepsi paragraf etiketine yapılmış. İsterseniz farklı etiketlere yapabilirsiniz. Bakın paragraf etiketinde arkadaşlar alert diye bir komut çağırıyor. Bu komut arkadaşlar JavaScript'ten gelen bir komut. Ekranda bir pop-up çıkacak arkadaşlar. Mouseleave ayrıldığında. İsterseniz buraya başka bir etiket içine yazı da yazdırabilirsiniz. Burada arkadaşlar diğer olayları da görüyorsunuz. İşte mouse down, mouse up gibi arkadaşlar olaylar da var.
Burada tabi mouse over olayını görüyorsunuz arkadaşlar. Mouse üzerine geldiğinde, mouse ayrıldığında olayı var. Şimdi burada normalde arkadaşlar mouse enter'la mouse leave'i ayrı ayrı yazmalısınız. Bakın mouse enter, mouse leave. Ayrı ayrı iki tane olay. Ayrı iki tane olay. Fakat bunun yerine arkadaşlar şunu yapabilme şansınız var. Hover fonksiyonu arkadaşlar. Hover fonksiyonu iki parametre alıyor. Birinci parametremiz, bakın birinci fonksiyonumuz enter olduğunda, ikinci fonksiyonumuz arkadaşlar ayrıldığında. Demek ki hover'ı kullanabiliriz. Eğer mouse enter ve mouse leave'e kod yazacaksak arkadaşlar şu şekilde tek bölümde yazabiliriz arkadaşlar. Diğer bir olay focus olayı arkadaşlar. Focus olayı bir seçim yapıldığı zaman devreye giriyor. Bakın burada bir CSS input'u var. Bunu size bırakıyorum denemesini. Arkadaşlar o input kutusu seçildiği zaman git onu focus yap. Ne renk? Rengini şu yap. Bazı web sitelerinde görürsünüz arkadaşlar. Bir text kutusunun üzerine gelirsiniz. Seçim yaptığınız anda rengi değişir. İşte arkadaşlar rengi değiştiren kod. Burada arkadaşlar bakın ayrıldığınız zaman rengi ne olacak? Tamam, içeri girdiniz ama ayrıldığınız zaman rengi ne olacak? Evet. Bunu da size bırakıyorum arkadaşlar. Diğer bir metodumuz on metodu arkadaşlar. Aynı anda birden fazla işlemi aynı elemente yaptırmak için kullanılabiliyor. Örneğin on dediğinizde arkadaşlar mouse enter olduğunda şunu yap, mouse leave olduğunda şunu yap, click olduğunda şunu yap. Ayrı ayrı tanımlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrı ayrı. Bu on da arkadaşlar bu açıdan kullanılır, kullanışlıdır. Özellikle birden fazla olayı tabii ki bir seçim işlemi için tanımlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi burada bir seçim yaptık ama birden fazla seçim yapabilme şansınız da var. Onu ileride göstereceğim. Evet, burada on click tanımladık. Evet arkadaşlar, olaylar şu anda bitti. Şimdi gelelim biraz da efektler konusuna.